Erkek sen gel.
Tamam gel, erkek sen gel. Amına kodumun oğlu. Gel senin ananı siktim şimdi. Orospu'nun çocuğu seni. He? Amına
Kodumun oğlu. He he. Amına kodumu çakalı seni.
Şimdi. Ya gel lan amına kodum çakalı seni. İn lan arabadan amına kodumun oğlu. Siktim senin ananı amına kodumun oğlu. Gel lan buraya.
Gelme buraya, gelme. Gel buraya.
Gel lan buraya amına kodumun evladı seni. Gel. Amına kodumunu. Ne yapıyorsun sen?
Oo, ne yapıyorsun sen?
Ben senin ayak numaranı alayım da. Amına kodumu çakalı seni. Ya
Al beni kaçır, al beni kaçır, al beni kaçır.